Aynı şeyler yaşanıyor. Bunu algılayamama alt bilinçlerin tek nedeni zaman. Olamaz diyorsun. O bitti. Halbuki Peygamber Efendimiz döneminde evet o Kur'an yazıldı, bitti. Burada da
Ayetlerin inmeye devam ediyor kısmı da var.
ayet her an inmeye devam ediyor.
Anladığın her an var çünkü.
Her an ayet iniyor.
Anında var çünkü.
Kur'an'ın üst bilinçlere hitabı şu anda hiç anlaşılamadığı için üst bilinçler hasta. Yani insanların genel kitlesel bilinç hasta olduğu için Kur'an şu an anlaşılmıyor.
Aslında burada nereye geliyorsun biliyor musun? Hani aralarda bazı kişiler var, şunu söylüyorlar. Yahu ben aylarca yıllarca uğraştım birilerini değiştirmek için ama baktım ki insanlar değişmiyor, bıraktım. Zaman şimdiki zaman. Bunların değişmeye başlamaya artık idrak noktasında açıldıkları zaman bu nokta neden? Anlamasınlar diye zaten kapatılmışlardı. Bu kısımlara kimse bilinç noktasında sorularıyla gelmesin, meraklarıyla gelmesin, bu taraflara hatta kimse araştırmasın diye kapalıydı. Şimdiye kadar ne yaparsan yap, kimle konuşursan konuş zaten değişmeyecekti çünkü kapalıydı. Takdir pozitife döndüğü için iyi kanal dersin, ilahi kanal dersin, artık dile alışıldı, tekrar etmeyeyim, fazla gelir ama şunu bilmelisin. Kapatılan bilinçler açılmaya başlandı. Şöyle bir düşünsene. Bu konuşulanları dinleyenler için soruyorum. Bir yıl önceki sorularınla, meraklarınla, içine sinmeyen konularla 5 yıl önce bir miydin? 6 ay önce bir miydin? Şimdiki sorularına bak. Kocaman, kocaman sorular. Bu benim içime sinmiyor. Bana anlatılan doğrular doğru diye bünyeme uymuyor. Fikrim almıyor. Hatta ben bunu yaşantıma koyamıyorum. Yaşanılır eyleyemiyorum çünkü hiçbir şekilde bedenime oturmuyor. Ama bir yıl öncene, 3 ya da 5 yıl öncene bak. Hepsi kabulündü. Şimdi niye değiştin? Bilinçler noktasında kapatmalar açılmaya başladı çünkü. Denge, mutlak değer anlamında öbür tarafa geçiş meselesi. İyilikte, pozitifte, bu kanalda, doğrulukta ne diyorsan. Eğer hakikat noktasına dersen, burada benim sana cevabım farklı olur. Negatif de Yaradan'dan, ilahi kanaldan, Anlamadığında her kendine zora düştüğün taraf senin için negatif, yakıcı değil mi cehennem? Anladığında senin için bir azat, bir serbest bırakışlık, bir özgürlük var değil mi? Yükseldin. Hadi bunun adına ilahi diyelim. Belki bunu negatifte de yaşayan var. Kötü mü belirtelim? Hakikat böyle der. Hadi biz buralara daha çıkmayalım. Buralara daha izahat sokmayalım. Çünkü diyeceksin ki daha ben celseleri anlamıyorum. Anladıkça geliyor. Anlayabildiğinin kısmının bir öncekinde önce hafif hafif sana dikkat çekiş noktasında izahlarıyla geliyor, sonra açıklamalarıyla. Dikkat edersen bu celselerin bir mantığı var. Etmezsen ne saçmalıyor. Atatürk'le Rasulleri bir tutmaya çalışan çarpık bir inanış. Hatta bu kadın ne anlatmaya çalışıyor? Bu kadar sapkın gözüküyor değil mi? Ve tarih sana hepsini yanlış anlattı. Hepsini yanlış izah etti. Tarih 3-5 adamın hadi bunu bu konuda öne çıkaralım, hadi bunu bu konuda yanlış ilan edelim, hadi bu şekilde fikri bu kişinin sayesinde uyarsın, uymazsın, bundansın, değilsin diye öne çıkaralım, yaşantıya koyalım. Böyle böyle 3-5 adamın idaresinde anlarsan düşman eylemezsin. Burayı da yanlış ilan etmezsin. Oyunlar anlatılıyor. Oyunlar. Özgürlükten yana olan ruh, akıl, hür irade diye anlatan bütün rasuller ve liderler. Aynı kanaldan. Negatif tarafın oyuncağı olan bazı hüküm vericilerin oyuncağı olma, anla. Sana böyle düşün diye dayatmaya çalışıyor deyip açıklamaya çalışan her kim varsa susturulmaya çalıştı. Doğru mu? Bunu anla diye anlatan, bilinç noktasında özgür kalplerde ve akıllarda her zaman hür irade ile hareket ettiğin noktada sen ve Yaradan'ın var diyen bütün sistemi, algılayışları ve benlikleri hadi yanlış ilan edelim. Hadi edelim. Kim yanlış çıkacak? Sakın anlatılan senin doğru diye kabul etmen için ta çocukluğundan başlatılan, çocuklarınla birlikte de devam ettirilmeye çalışan bir akım var değil mi? Anlatıyoruz sana.
Düşmanlık, öfke, kin varsa bil ki sen birilerinin işine yarıyorsun. Bir başka kesime, bir başka topluluğa, bir başka ırka veya dile. Bil ki sen birilerinin ekmeğine süreceği yağsın. Kin ve nefretin varsa. Konuyu anlıyorsan eğer, yahu sen ne ırkından bahsediyorsun, ne dil ayrımından bahsediyorsun. Hepimiz aynı yerden geldik. Hepimiz bu dünyada bir şeylerin anlaması peşindeyiz. Her ne ten renginde, dil farklılığında, ırk karmaşasında olursak olalım. Yahu biz hepimiz birlikte güzeliz. Aynı amaç doğrultusunda dediğinde bakalım kim kime düşman ettirebilecek. Kinin ya da öfken varsa başka bir ırka veya dile sen birilerinin işine yarıyorsun. Rasulleri yanlış anladın, liderleri yanlış anladın, senin düşüncelerin doğru diye tutturdun, öbürkülerini yanlış ilan ettin. Bil ki böyle düşünmeni istediler. Hepsi özgürlükten bahsetti. Hepsi kız çocuklarının gömülmesine karşıydı. Okutulmasına, çiçekler gibi aşılmasına, topluma, vatanlarına, milletlerine, hatta dünyaya bir sürü güzelliklerle kazanç olabilecekleri, hayırlara vesile olabilecek dişiller olarak anlatılmaya çalıştı tüm bilinçlerde. Ama sen ne yaptın? Ötekini kötü, berikini de doğru mu ilan ettin? Böyle düşünmeni istediler. Bunları anlamalısın. Irklar dünyalıktır. Hakikat noktasında gerçeği arıyorsan eğer, doğulusun, batılısın, güneylisin, kuzeylisin. Ne komiksin. Seni farklı farklı suretlerde yarattım, defalarca dirilttim ve tekrar yarattım. Sen her ırk olarak da gelmiş olabilirsin. Aslın nereden? Kökün nereden? Kökenin nereden? Yazılanlarda anlatılan enkarneyi anladıysan eğer, belki de dünyada daha farkında olmadığı bir diyardan geldin. Irkın önemi var mı? Güç, kudret, donanım, kanındaki ne kadar kısmına farkına her vardığında sen bir o kadar nereden geldiğinin dünyalık olarak söylemiyorum. Bilinç noktasında hangi katmandan, hangi boyutundan geldiği anlamında söylüyorum. Bunun tespitinde olursun. Dünyalık olarak şu anadan doğdun, bu anadan dünyaya geldin, şu coğrafyada doğdun, burada büyüdün, burada karnın doydu, burada çoğaldın, üredin. Ne komik değil mi?
Yarının belli değil. Irkın beni ne alakadar eder o zaman? Kökenin, yaratılışın, DNA'n veya gen noktasında hangi katmandan geldin? Bilincin burada çıkıyor çünkü. Ben bunları anlayabiliyorum, anlamıyorum kısmı bilincim nereden geliyor ya da daha o bilinçte değilimin katmanının sana örneği. Ezberlerinin haricinde konuşuyoruz. Sürekli duyduğun kelimeler ve cümleler alıştığın ardı ardına gelen izahların dışında konuşuyoruz. Neden? Herkes gibi konuşalım. Herkesin anlattığı gibi anlatalım. O zaman sen farklı katmandan geldiysen burası da senin için sıradan olacak o zaman. Bilinç noktasında sen yükseklerden geldiysen burası da senin için alelade olacak zaten. Sen anla, fark oluştur. Sen zaten bilinç noktasında farklı yerden geldin. Dünyada hangi ırktan gelirsen gel. Hangi ırktan olduğunu düşünürsen düşün. Yarın öbürsü gün farklı bir ırktan olduğunu düşüneceksin. Farklı bir bedende geldiğinde. Defalarca yarattık, öldürdük, yarattık kısmı. Zorlama. Kabirden çıkartmaya çalışma. Zorluyorsun. Çünkü enkarneyi anlamış ve anlatmaya çalışan bütün fikir akımları hepsi dini reddeder o zaman. Dinlerin anlatmaya çalışmış olduğu cennet ve cehennem dünya içinde kalır. Dinleri yanlış ilan edersin. Dünya dışındaki bir yaşamın olduğunu, kurulumun matrix dışında olduğunu izah edip bütün zihinlere bunu algılatmaya çalıştığın kısımda sen bütün dinleri reddetmeye çalışıyorsun. Bütün dinlerden bahsediyorum. Klasik, dayatmaya çalışan dinlerden. Hakikat noktası dinlerden değil. Hakikat noktasındaki dinler, şunu söyleyeyim. Aynı mescidin içinde kaç kişiyseniz ortak bir amaç bellediğinizde sizin bir dininiz oluşur. Kaç kişi olduğunuz önemli değil. Çoğunluk belli bir amaç ve bu amaç için bir eylem, bir hareket gerçekleştirme inancı oluşturduğunda burada bir inanç oluşur. Burada bir din oluşur. Bitti mesele. Hadi bunu aksini ilan et. Yazılanların açıklamasını yapıyorum sana. O zaman dersin ki yazılanlardaki İsraillileri de övüyor. Aç oku. Hani din algısına bakarsan Beni İsrail dediğin kısımları övüyor. Aç oku. Sen lanet okuyorsun. Yahudilik din adı altında dayatmaya çalışan hastalıklı ruhların örneği. Bütün dinlere dağıt.
Sen özel gensin, sen özelsin, cennete gideceksin. Dünya anlamındaki bütün kudretler, güçler sende. Hepsi lanetli, hepsi günahkar ama sen kutsalsın. Bütün dinler yapıyor. Belki de böyle düşünenlere Yahudi deniliyor. Hem böyle düşünelim hem böyle düşünmeyelim diyen kısımlara da Hristiyan deniliyor. Belki de hayır. Her zaman sen özgür olmalısın. Kalpten geleni dinlemelisin sen gerçekten. Hakikat noktasında her zaman ilim peşinde, bilinmezin peşinde olmalısın. Ayık olmasın diyen başka bir kesim var. Senden her zaman saklanılmaya çalışılan. Buraya asla gelme. Sakın buralarda olma. Sakın ayma. Yönetim şeklinde, rızık dağıtım şeklinde, huzur ve bolluk bereket algılayış şeklinde. Sakın buralara gelme deyip sana kapatılan kısım var. Bir zaman dinlerle yapılan, şimdi de enerji ve ruhsallık adı altında yapılan. Hangi biriyle uğraşalım, hangi biriyle anlaşalım, yol sunalım, idrak edelim, açalım. Kişinin söylediği ben anlamıyorum. İlla yalan mı söylenmeli? İlla paran mı alınmalı? İlla umutlarınla mı oynanmalı anlaman için? İlla yanlışta mı sen yaşayarak bildim idrakında olmalısın? Duygularını çalıştırma, aklını çalıştır. Duygusal olma, seni köle eder. Bir başkasına. Duygularınla bütün ol, aklınla hep ol. Sen zaten hep ufkunu genişletme derdinde olursun. Bunu anlatıyoruz. Sen de diyorsun ki şöyle gözüküyor, böyle gözüküyor. O zaten kadın, o zaten dinsizdir, o zaten şirktedir. O zaten hep yalan ve yanlış anlatır, beni yoldan çıkartmaya çalışır. En doğru bildiklerin seni hiçbir zaman yola koymadı ki. Mutsuz hayatın sana en büyük örneğin olsun.